Şimdi başlıyoruz. Teemo'muzu aldık. Karşımızda Yasuo var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi bekliyoruz. Baktığımızda takımımızın pikleri tank yok ama iyi iş yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Yon bu arada fazla hasar yedi gibi gördüm. Ve Darius'un pasifini doldurdu. Şimdi Yasuo'yu tabii ki de dürteceğim de. Öncesinde ne yapsak ne yapsak. Şöyle ufaktan bir dürtmeye başlayalım. Sürekli Q düz vuruş, Q düz vuruş yapacağız. Bu şekilde onu sağlam bir şekilde dürtmüş olacağız tabii ki de. Gördüğünüz gibi güzel ya şu ana kadar. Yon ilk kill aldı. Biz Yasuo'yu dürtüyoruz sürekli. Onun haricinde şu anda W mu açtı yoksa başka bir şey mi açtı onu bir görmem lazım. İşte bu işte istediğim bir fırsattı. Ki bunu bana vermesi harika oldu. Q'da geliyor, bu arkadaki minyonu kaçırmasını sağlayacağım. Güzel hasar verdik. Onun haricinde de diğer koridor, koridorlara E ile gidip oynarım diye düşünüyorum. Şimdi şuradan eri yiyemeyeceğim. Hatta yiyelim pardon. Tamam. Şu kalkanını kıralım onun. Şimdi kesmeyi oynamayı düşünüyorum bu arada. Bir kere daha vursam. Yıldırım nasıl olmadı? Şunu da Q ile alalım. Şimdi Zeri niye buraya geldi? Zeri ile şey. Hafif geri çıktım. A D C çok saçma kaldı bu arada. Şunları ben bir alayım. Şurada beş olsam harika olurdu da işte. Yasuo kill almadı ama orası saçmaydı. A D C'nin bulunduğu konum da saçmaydı. Kaybetmemiz basitti yani. Şöyle bir onun kalkanını kırayım önce. Sıçrak ulti falan yapar mı acaba? Yapmadı. Şu anda bu minyonu da rahatça alır. Ben bir Q attım da faydası yok. Şöyle altı olmak istiyorum artık. Şuradan minyona vurayım. Şu minyonu bir aldık. Bunu da alalım.
Güzel hasar. Kuleden de yedi. Şunu da bir alalım. Ah be. Mana zaten yok denecek kadar az. Güzel. Stunlayamadı. Ah be. Bunu bekliyordum da bu kadar hızlı öleceğimi düşünmüyordum. Şimdi bir kill verdik ama çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum. Hafif öne geçti Yasuo. Bu açığı da kapatırız bir şekilde diye tahmin ediyorum. Ultisini doldurdu. Evelynn bana bir tur gelse aslında güzel olabilirdi de hiç gelmedi. Yasuo'ya vurabildiğimce vurdum. Sonrasında şuradaki farmı almak istiyorum. Sonrasında da alt koridora gitmek isterim. Güzel. Ölmesi lazım derken güzel güzel. Harika oldu bu benim için. Şimdi ne yapacağım? yirmi saniye varken direkt rakibin kulesini oynamak istiyorum. Bence güzel bir fırsat doğdu çünkü benim için. Hatta hop bir kere daha vursam sana. Güzel. Süper oldu bu benim için. Adam bildiğin beni kastıracak. Ver abi bunu da ver. Nashor'un dişini almak istiyorum. Sırf o yüzden şey yaptım da. Şu rakibin kulesinin bir altınını alsam sonra base atsam harika olur benim için. Ya sanırım bana gelecek kimse yok diye düşünüyorum. Çünkü Yasuo yukarıdaydı. Tamam. Şurada bir base atıp Nashor'un dişini alalım. Şimdi Nashor'un dişini aldık. Sıradaki item e, Liandry'nin eziyeti olacak. Yakmayı bir verelim rakibe. Onun haricinde iyi bir konumdayız ve durumdayız. Acaba diyorum Darius'la şey konum mu değiştirdi? Ee, Yasuo. Büyük ihtimalle öyle oldu bu arada. Şimdi ne yapacağım? Şuraya bir mayın atayım. Şu tarafa bir mayın atayım. Nereden geleceğini sonuçta tahmin edemeyiz. Şuraya bir görüş atalım. Güzel. Hızlıca mid'e gitmek istiyorum da aslında aşağıya mı gitsek? Neyse. Şuraya bir mayın atayım. Hızlıca kuleye oynamak istiyorum. Bana niye tehlike atıyor ki? Darius oraya gittiği için atıyor da saçma. Alamete odaklanmıştık.
Keşke şu alameti bir yere salsa da herhangi bir taraftan ilk kuleyi açmırtırmasak. Çünkü orada açacak gibiler. Ben şuradan altınıma bakacağım. Yukarıda ne oldu? Lilia şurada. Şöyle direkt keseyim bunu. Süper oldu. Bize mavi kazandırdı. Şuradaki farma e, görüşü alacağım. Sonra biraz daha midden devam etmek istiyorum. Mavimin olması ama harika oldu benim için. Şuraya bir mayın atayım. Şu tarafa bir mayın atacağım. Biri gelirse diye. Kuleye vurmak istiyorum. Onun haricinde Liandry'nin eziyetini de almak istiyorum. Aa, kuleyi açtık mis gibi. üç bin gold mu lazım? Nereden kazanabilirim? Şu rakibin ormanına bir bakayım. Yasuo'ya doğru geliyorum, attım. Oynarsa bence harika olur derken. Abi ne oluyor? Çok saçma öldüm ya. Neyse. Şimdi hızlıca üst koridora gideceğim. Lilia çünkü hala ittiriyor. Neyse şuranın farmını bırakayım ki Yon alsın. Baktığımızda Yon ile biz güzel kastık. Onun haricinde rakipte Darius'la Lilia fena değil kasma konusunda. Şuraya bir mayın atacağım. Şimdi belli bölgelere buraya bir mayın, şuraya bir mayın, şuraya bir sarı totem. Sonrasında şuradan bir erik yiyeceğim. Şuraya bir mayın atayım. Bu şekilde gördüğünüz gibi her yere neredeyse mayın atıyoruz. Aa, bunu keselim. Bize bu fırsatı verdi madem. Abi ben yanlışlıkla vuramadım da kilim bana kalması güzel oldu açıkçası. O arkada ne oluyor? Bir dakika. Onları hızlıca eritiriz. Güzel. Tamam, Nautilus çıktı zaten. Şuradaki farmı almak istiyorum. Canımı fullleyeyim. Şunları aldık. Hemen base atıp ejder'e döneceğiz. Şimdi Liandry'nin eziyetini aldık. Zonya'mızı aldık. Sıradaki item Vadi Yaran olacak. Sonrasında Rabadon'la sonsuzluk küresini alırım. Belki Morellon'u da alabilirim. Çünkü rakipte iki tane tank var diyebiliriz. Hatta Yasuo'yu da sayarsam tank çıkacak mı bilmiyorum ama üç. Şu anda hem red'im var hem mavim var. Bu benim için müthiş bir fırsat. Şuna bir Q atalım. Aa, Yasuo'ya döneceğim bu arada. Birebir de kesebilir miyim onu da merak ediyorum. Bir deneyelim. Denemeden bilemeyiz sonuçta.
Base mi atıyorsun harbiden? Gel birebir. Kaçıyor cidden. Garip bir kafa. Ben Teemo görsem Yasuo alsam kaçmam yani. Ve şuradaki yaratığı çıkarmıyorlar. Ya oyunu bilmiyorlar ya çok garip oynuyorlar. Tam olarak anlamadım. Hemen şurayı ben bir alayım. Şimdi ben bizim maviyi almaya gideceğim derken Lulu aldı. Şuna bir işaret atayım da anlamasın. Bu ne abi? Kaç kişisiniz be? Bu kadar kalabalık beklemiyordum. Şimdi çok saçma bir ölüm diyemeyeceğim. Rakip bildiğin böyle dört kişi üzerime geldi. Şimdi ne yapacağız? Büyük ihtimalle ben böyle aklıma gelen doğru noktalara mayın atacağım. Mesela şuraya bir atayım. Şuraya bir atalım. Sen şu hasarı ye bakayım. Şuraya bir tane atalım. Sonrasında şuraya bir tane atalım. Abi çok kötü kaldım ben. Çok kötü kalmıştım. Zar zor şey yaptım. Niye saldılar ki? Bir dakika, geriye doğru kaçmak zorundayım. Yoksa ölecektim. Sen ciddi misin? Abi. Şaka gibiler ya. Adamlara baron hediye ettik değil mi? Bir dakika. Ben şuradan alt koridora gideceğim orayı ittirmesinler diye. Sonrasında herkes ölse bile midi tutarım diye düşünüyorum. Vadi yaranı da alsam süper olacak da kaç gold lazım ona bir bakmam lazım. iki bin üç yüz gold lazım. Umarım daha fazla kişi ölmez. Maçın seyrini çok değiştirecek bir şey çünkü bu. ikide iki attı Darius. Sanırım Yon da ölecek. Aynen. Hemen base atıyorum. Şimdi Evelynn doğdu. Evelynn kaça kaç oynuyor diye bakıyorum. iki dört üç çok pasif bir Evelynn'di çünkü. Bu yüzden bir sorguladım. Güzel. Geri çıktı adam seni sadece ultisiyle kesmesin be. Hala baron gücü biri veriyor mu? Vermiyor. Tamam. Mesela aşağıya ittirdim. Orayı ilerletemeyecekler. Mis gibi. Yukarıya bir, birkaç mayın atarız. Nautilus'la No-, e, Yasuo beni kesmek isteyecektir bu arada. Şu çaldılar diye tahmin ediyorum. Kimse bana yakın olmadığı için de öyle bir şey denemeyeceğim bu arada. Var mı kimse? Yok. Şurada var mı? Yok. Tamam, burayı bir tur daha ittirelim o zaman.
Bakayım kaç gold? bin üç yüz gold lazım. Şurada yaratık çıkmıyor. Ben burayı bir tur daha ittirip sanırım base atacağım. Sonrasında full ejder fokus. Yoksa şöyle bir mantık kuracağım derken tamam. Hemen base atıyorum. Çünkü bizimkiler öldü. Hızlıca vadi yaranı alayım şu şekilde. Oraya yetişmem lazım. Lili'yi hızlıca eritebilirim çünkü. Kimler yaşıyor diye bakıyorum da. Tamam. Kanka. Boş yere getiriyorsun bize o zaman. Çalamayacaksın. Beni niye uğraştırıyorsun? Şöyle biraz gıcık edeyim onu. Şuraya bir mayın atacağım. Bu Evelynn'le maçı zor kazanırız gibi duruyor ama bakalım ya. Bir ihtimalle kazanırız. Rabadon'u ben alacağım şu anda. Bir de rakibin A D C'sini çıkartabilsem harika olacak da o fırsatı da yakalayamıyorum. Şöyle bir şuraya alayım. Şuraya bir mayın atayım. Sıçramın olmaması baya kötü. Darius veya Yasuo beni önde yakalarsa kesebilir. E'ye verelim. Rakipte çok kasmış kim var diye bakıyorum. Sadece Lilia var. Ben aşağıda oynarken keşke üç dört kişi midde olacağına hani en azından bir kişi şey yapsa mantıklı olabilir. Hani Yasuo'yu tutsa da kule açmasa filan. Onu yakalamayacağım. Yakalayamam daha doğrusu. Tamam. Şu anda bir fight yapmamalıyız bence. Ne oluyor abi orada? Abi çıkarabildiğimizi çıkartalım. Yolumuza bakalım diyeceğim de. Öldü mü onlar? Süper. O da ölmesi lazım derken Caitlyn burada. Nerede o? Çıktı sanırım. Ben şuradan rakibin redini almak istiyorum. Güzel. Şöyle bir Q atsam.
Nereye kayboldu o? Şuraya bir mayın atayım. Şuraya bir mayın atayım. Şuna bir Q atalım. Her yere mayınlıyoruz. Şöyle bir dolaşacağım. Kadim Ejder çıkıyor. Kadim Ejder'deki görüşü almak istiyorum derken Evelynn zamansız ölmese süper olur. Şuraya bir mayın atalım. Şuradan erik yiyeceğim. E'ye bastım. Hızlıca o görüşü alacağım çünkü. Güzel. Sıkıntı yok. Şuraya bir mayın attım. Hemen base atacağım. Sonrasında Kadime Ejder'e fokus. Kim yakalandı yine orada? Yon yakalandı. Helal olsun. Oyunu satan kişi Yon oldu. Umarım Evelynn bir şekilde çalarsa süper olur. Onun haricinde sıkıntı. Kimse niye kademe odaklı değil ki? Onu da anlamadım. Tamam, kademe aldılar. Şu an o herkesi keserler. Ben şöyle bir şey yapayım. Mide doğru akayım. Tamam. Her türlü kesecekti. Belliydi de işte. Takım çok saçma oynadı. F F'i verip geçmeliyiz bence bu maçı. Çünkü kazanma ihtimalimiz yok buradan. Oyunu bitirecekler. Yon desen sattı bildiğin. Yani bildiğin elimizde hediye ettik maçı. Bak. Neyse, sıkıntı yok ama.